Herkese merhabalar. Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün size cinsel ilişki ve kanamadan bahsedeceğim. Gelin beraber bir inceleyelim. Cinsel ilişki sırasında kanama veya cinsel ilişkiden sonra kanama aslında çok sık rastladığımız bir durum. Ve genellikle hastalar ya bize hiç söylemiyorlar ya işte Instagram'dan, YouTube'dan, sosyal medyadan veya işte WhatsApp kanalıyla bize yazıyorlar, soruyorlar. Hocam işte kanamam oldu, işte utanıyorum, ne yapacağım, ilişki sırasında kanamam oldu. Ve gerçekten hasta için, yani kişi için böyle biraz kötü bir an, yani cinsel beraberlik sırasındaki kanama gerçekten endişe veriyor. Peki ne olabilir? Nasıl olacak bu? Şimdi genel olarak baktığımızda bir kere genel yıllık insidansının yaklaşık %6 civarında olduğunu biliyoruz. 20-24 yaşındaki daha genç grupta daha fazla olduğunu biliyoruz. Ama tabii yüzde şu kadar görülür demek çok kolay değil çünkü bilmiyoruz. Yani herkes de her kanama olduğunda doktora gelmiyor veya bunu raporlamıyor. Bu cinsel ilişki sırasındaki kanama inanın veya sonrasındaki kanama inanın 50'den fazla neden sayabiliriz burada. Çok fazla yani kadındaki kanamanın her şey olabilir nedenler için ama tabii bazısı çok fazla. Daha sık gördüğümüz sebepler var. Öncelikle ben size bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Bir kere cinsel ilişki sırasında kanamanın en sık gördüğümüz nedenlerinden bir tanesi tabii enfeksiyonlar. Özellikle klamidya, gonokok gibi, trikomonas gibi cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar sık karşılaştığımız sebepler. Kanama yapar cinsel ilişki sırasında. Hemen endişe etmemek lazım ama doktora başvurmak gerekiyor. Onun dışında iyi huylu nedenlerden işte halk arasında yara diye bilinen rahim ağzında yara, yani ektropion dediğimiz kavram gerçekten çok sık karşılaştığımız bir durum. En önemli ilişki sırasındaki kanama nedenlerinden bir tanesidir. Rahim ağzında yara nedirle ilgili ve bununla ilgili yapılabileceklerle ilgili videomu hemen burada izleyebilirsiniz. Buraya koyuyorum hemen. Onun dışında özellikle rahim ağzında polipler, rahim ağzındaki enfeksiyonlar, özellikle yine rahim ağzı kanserinin öncül lezyonları, bizim CIN dediğimiz CIN 1, CIN 2, CIN 3 yani servikal intraepitelyal neoplazi dediğimiz hadiselerde ilişki sırasında veya sonrasında kanama yapabilir. İşte bunlar önemli. Onun dışında tabii doğum kontrol yöntemleri. Doğum kontrol hapına başlamışsınızdır. Böyle bir kanama olabilir. Denk gelmiş olabilir yani. Ara kanamayı siz tam ilişki sırasında denk gelir, sizi endişelendirebilir. Bununla beraber yine bir spiraliniz vardır. Spiraliniz kaymış olabilir. Bu Kanamayı siz yine ilişki sırasında denk gelmiş olabilir. Bu şekilde de belirti verebilir. O anlamda çok önemli. Tabii ilişki sırasında veya sonrasındaki kanama daha çok vulvovajinal atrofi dediğimiz özellikle emzirme dönemindeki cinsel ilişkide ve menopozal hastalarda daha fazla karşımıza geliyor. Bununla beraber vulvada, yani o genitalyanın dış kısmındaki tüm lezyonlarda, tüm problemlerde, dermatitte bile ilişki sırasında veya sonrasında kanama olabilir. Tabii direkt bir travma da söz konusu olabilir ilişkide. Travmatik bir ilişki sırasında da kanamanız meydana gelebilir. Ancak bütün bunların yanında bir kanser habercisi de olabilir. Özellikle rahim ağzı kanserinin bir habercisi olabilir. Postkoital kanama dediğimiz ilişki sonrasında kanama bu nedenledir ki biz kadın doğumcular bize ilişki sırasında veya sonrasında kanama mı oluyor dendiğinde biz hemen tedirgin oluruz. Mutlaka hastanın rahim ağzı kanseri veya başka bir rahim kanseri vesaire olmadığından emin olmak isteriz. O yüzden sizler de mutlaka ama mutlaka eğer böyle bir durum varsa lütfen bir muayene olun. Belki basit bir enfeksiyonunuz vardır. Belki spiraliniz kaymıştır. Çok kolaylıkla tedavinizi olup en azından hiç simir testi yaptırmadıysanız doktorunuz simir testi yapabilir. Fakat genellikle üzülerek söylemeliyim ki ilişki sırasında veya sonrasında kanamam var diye bize başvuran hastaların neredeyse yarısında bir neden göremiyoruz, ortaya koyamıyoruz. İşte bir kısmı o ilişki dönemindeki, ilişki günündeki travmaya bağlı oluyor, iyileşiyor, bize çok geç geliyor. O yüzden her gelen hastaya sen şu yüzden kanıyorsun diyemiyoruz. Ancak eğer hastaya uygun tedaviyi verip, yönlendirmeyi yapıp, muayenesini yapıp, kanser gibi durumları dışlayıp evine gönderdik. Ancak ısrarla bu durum söz konusu oluyorsa hastayı yeniden değerlendiriyoruz. Mutlaka gerekirse kolposkopi dediğimiz rahim ağzına, dış genitalyaya bakacağımız, böyle mikroskopla bakabildiğimiz bir alet, yani ileri tetkik yapıyoruz. Kolposkopinin de ne olduğunu merak ediyorsanız hemen videosunu buraya koyacağım, izleyebilirsiniz. İşte lafın özü, ilişki sırasında veya ilişkide kanama, sonrasında kanama çok sık gördüğümüz bir antite. Eğer böyle bir durum varsa lütfen bizlere, jinekologlardan yardım istemeyi lütfen ihmal etmeyin. Mutlaka bir muayenenizi olun derim. Umarım bu video birilerinin işine yaramıştır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar diliyorum efendim.